Evet, şimdi e, generatörümüzün doğru akım şönt generatörünü arkadaşlar bir de az önce bahsetmiş olduğumuz o e, gerilim düşümünün bir grafik üzerinden inceleyelim ve analiz edelim. Şimdi e, bir devremizi oluşturalım. Şimdi burada bakın ne dedik? Yine pozitif negatif olmak üzere dış dünyaya bir elektrik alacağız. Dikkat ederseniz bakın bu pozitif negatif hattına yük bağlanmış. Şurada sigortalarımız, anahtarımız ve yükümüz. İşte biz yükü arttırdıkça, yani e, direnç değerini değiştirdikçe işte buradaki P N arasındaki gerilim değeri değişiyor. İşte onu ne yapacağız arkadaşlar? E, analiz edeceğiz, inceleyeceğiz. Şimdi e, P ve N yine anahtarlarımız, sigortalarımız. Bu anahtarları, yani tam bu e, şuradaki V arkadaşlar voltmetreye bağladığım yer U'dur aslında. Yani şu, şu bakın dış dünya, generatörün dışı artık buradaki içindeki hangi gerilim düşümü oluyorsa olsun. Benim ölçeceğim nedir aslında? R direncinin uçlarındaki gerilim. O da neymiş arkadaşlar? Buradaki voltmetre. Daha sonra bir ampermetremiz var. Yani devreden geçecek toplam akımı ölçtüğümüz bir ampermetremiz var. Şu şekilde A C ve D H olmak üzere klemenslerimiz, N D V'miz, generatörümüz veya diğer adıyla dinamo. Burada bakın fırça kolektör geldik. Şuradaki klemens ile birleştirdik. Alan sargımız, N D V sargısı ile alan sargısını şu şekilde ne yaptık bakın arkadaşlar. Paralel bağladık ve devremizi tamamladık. Bu da bizim uyartım sargımızın e, reostası, direnci. İşte buradaki değeri değiştirerek işte üretilecek gerilim değerini değiştirebiliyoruz. Bizim yükümüz burada. Yani biz generatör dönerken yüklediğimiz kısım burası. Şimdi arkadaşlar bu e, şönt generatörün yüklü olarak çalıştırırken deney düzeni bu. Bir de burada bakın e, şönt generatörünün veya dinamonun, ikisi de aynı şey bu arada arkadaşlar. Dış karakteristiği, elektriksel dış karakteristiği. Burası akım eksenimiz, yani şuradaki geçecek akımı ölçtüğümüz eksen. Dış dünyaya, yani yük tarafına alacağımız akım. Buradaki de U ve E. İkisi de aynı eksen üzerine gösterilmiş. Yerine göre U diyeceğiz, yerine göre E diyeceğiz. Burası da gerilim eksenimiz. Yani buradaki U'yu da şuradaki voltmetre ile, yani dış dünyadan ölçtüğümüz yer kısmı burası arkadaşlar. E dediğimiz ise bizim asıl generatörün içinde üretilen gerilim değeri. Tabii bu ki de bunu ölçemiyoruz. Bunu e, birazdan anlatacağız ne olduğunu.
Şimdi arkadaşlar bu grafiğe baktığımızda bu I değeri arttıkça da bakın şurada üç tane eğri var, azalıyor. Bunlar ne demek? Birincisi. Şimdi buradaki I değeri artması demek şu da şu arkadaşlar. Buradaki yük değerini ne yapıyoruz? Güç anlamında arttırıyoruz. Geliyoruz işte buradaki akım değeri ne oluyor? Artıyor. Artık yük daha fazla akım te- talep ediyor. Daha fazla böyle e, güç çekmek istiyor aslında. Şimdi e, burada bakın arkadaşlar e, A B dediğimiz, bakın şurada bir A var, iki B var, C var, D var. Normalde arkadaşlar E sıfır, şu E sıfır dediğimiz generatör boştayken, yani buraya herhangi bir yük bağlamadık. Generatör boşta çalışıyor. Yani generatörümüzü sabit, örneğin bin beş yüz devirle döndürüyoruz. Yine uyartım sargımızı hiç değiştirmiyoruz. Yine uyartım sargımız da tam anlamıyla besleniyor. Bu durumda arkadaşlar ne yapıyoruz biz? Ee, generatörün uçlarındaki gerilimi ölçüyoruz. İşte boştayken ölçmüş olduğumuz gerilim budur arkadaşlar. E sıfır. Bakın E sıfır. Yani E sıfır eşittir U'ya demiştik az önce dış karakteristiği anlatırken orada bahsetmiştik. Yani buradaki üretilen gerilim ile dış dünyaya alacağımız gerilim yaklaşık olarak eşit diyorduk. Neden? Çünkü uyartım sargısı çok küçük bir akım çekiyordu boşta çalışır iken. Eğer ben bunu yükler isem, bakın yükler isem dış dünyadan ben U'yu alıyorum. Bakın U'yu işte bu zaman alıyorum. Ne zaman alıyorum? Şimdi ben bu jeneratörü yüklediğimde üç tane şurada bahsetmiştik. Bakın şöyle gösterelim. üç tane gerilim düşümü oluyordu sebepten dolayı. Bakın birisi endivirden üzerine düşen gerilim oluyordu. Endüvi reaksiyondan ve uyartım akımından dolayı benim gerilimim azalıyordu. İşte onların sebebi bu bir, iki ve üç tane gerilim düşümü arkadaşlar. Boşta çalışırken ki üretmiş olduğum gerilim. A B uçları arkadaşlar benim endivi reaksiyonundan dolayı, işte o manyetik yığılmadan dolayı işte bu kadarlık bir gerilim düşümü oluyor. A B ucu kadar bir gerilim düşümü oluyor. Daha sonra bir de birinci sebebini açıkladık. İkinci gerilim düşümü neden oluyor? İkincisi de arkadaşlar B ile C arasındaki şu küçük gerilim düşümü oluyor. Bu da neden oluyor arkadaşlar? Uyartım akımının azalmasından dolayı oluyor. Benim E A değerim azaldığı için e, R M değerim sabitse V I R formülünden e, R sabit. Siz eğer I, U'yu azaltırsanız doğal olarak ne olacaktır arkadaşlar? I değeriniz de azalacaktır.
Yani şunu demek istiyorum. Sabit bir dirence vermiş olduğunuz gerilim azalırsa o dirençten geçen akımda ne olacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. Aynı mantık. Eğer siz buradaki uyartım sargısına az gerilim verirseniz az akım akar. Bundan dolayı da ne oluyor bakın arkadaşlar? Az e, gerilim üretiliyor. Yani uyartım sargısı bir kısmını burada ne yapıyor? Alıyor. İşte burada uyartım akımının azalmasından dolayı bir gerilim düşümü oluyor. Ve son olarak N D V'deki iç direnç. E, şu formülde açıklamıştık. Dedik ki buradaki E A değeri artarsa U değeri de azalır. İşte buradaki de, e, şuradaki şu C ile D kadar da N D V iç direncinde düşüyor. Yani siz bir elektrik üretiyorsunuz. Bu elektrik, e, o N D V sargılarından geçtiği için doğal olarak ne oluyor arkadaşlar? Şu C ile D birimi arasında ne oluyor? Bir gerilim düşümü oluyor. İşte siz, e, son olarak bu U'yu alıyorsunuz. Bakın son olarak bu U'yu alıyorsunuz. Keşke buradaki işte, e, o bahsetmiş olduğumuz olayların hiçbiri olmasa da şuradaki fark kadar daha dışarı elektrik alalım. Fakat nedir? Bu sefer de, e, gerçek olmazdı. Çünkü, e, cihazın verimi yüzde yüz olurdu. İşte cihazın verimi şurada şu kadarlık bir gerilim düşümü oluyor ki işte o yüzden yüzde seksen, yüzde doksan oluyor arkadaşlar. Şimdi bir jeneratör yüklendikçe uçlarındaki üretilen gerilim değeri neden azalırmışın cevabı bu arkadaşlar. Bir de bakın burada C üssü ile D üssü var. Bakın şurada hani C ile D dedik ya, şu kadarlık bir gerilim düşümü oluyor. Aslında şu. Ben ne dedim arkadaşlar? Ee, şurada yüklediğimizde, bu jeneratörü yüklediğimizde armatür akımı, yani N D V'den çıkan akım hem uyartım sargısını besliyordu hem de yük akımını besliyordu. Eğer ben bakın burada ne yapıyorum? Akımı artırıyorum. Eğer siz akımı artırırsanız ne olacak? Buradaki I A değeri artacak. E, I A değeri artar ise şuradaki bakın I A çarpı R A, yani N D V sargılarına düşen gerilim değeri ne olacak arkadaşlar? Doğal olarak akım arttıkça şekilde artacak. Hani gerçekte ne kadar artıyor bakın, e, N D V sargısında gerilim, işte bu kadarlık bir gerilim düşümü oluyor. C D ile C üssü ile D üssü kadar. Şuradaki C D, C üssü ile D üssü eşittir arkadaşlar şuradaki C D'ye. Yani bu sadece şu grafik e, N D V sargılarının üzerine düşen gerilim. Burada hani kademeli olarak toplayarak gösteriyoruz ki gerçek U gerilimimiz bu. Gidiyor, azalıyor, azalıyor. Bize sadece bu U kalıyor arkadaşlar. Hani, e, formülümüz vardı. U eşittir E A eksi I A çarpı R A. Bizim E A'mız burası, I A çarpı R A da işte burası arkadaşlar.
Buradaki nominal bu I N U N dediğimiz ise nominal. Artık siz bunu yükleyebileceğiniz, bu generatörün e, taşıyabileceği kapasite bu kadar. Eğer siz bunu daha fazla yüklerseniz arkadaşlar bu artık iyice ne olacaktır? E, iyice düşecek. E, bir yerden sonra çığ dediğimiz işte e, sargılarının daha fazla bunu kaldıramadığı noktaya gelecek. Daha da azalacak. Şönt generatörler bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu şekilde de ne inceledik? Ee, dış karakteristiğini grafik üzerinde de analiz etmiş olduk arkadaşlar. Son olarak toparlayacak olursak e, şönt generatörlerimiz yüklendikçe ne oluyor arkadaşlar? Yük akımı e, artıyor. Fakat bu artış e, az önce bahsetmiş olduğumuz gibi I N yani nominal akım değerine kadar olması lazım. Eğer siz bu değerden sonra yük akımını iyice arttırırsanız, yani yükün direnci azalır ise e, bu yük akımı arkadaşlar ne olacak? Belli bir yerden sonra artık e, generatör karşılamayamaya çalışacak. İşte biz bu yük akımının azalmaya başladığı noktaya kırılma noktası diyoruz. Az önceki bahsetmiş olduğum nokta işte burası. Bakın bir yere kadar e, lineer bir şekilde karşılayabiliyor. Fakat bir yerden sonra gitgide iyice düşecek. İşte biz bu karşılayamadığı noktaya şöyle gösterelim. Yük akımının azalmaya başladığı, gitgiderek azalmaya başladığı, yani generatörün karşılayamadığı noktaya biz kırılma noktası diyoruz. E, bu noktadan sonra artık e, generatör uçlarındaki gerilim de azalacak arkadaşlar. Gerilim de ekstrem bir şekilde, hızlı bir şekilde ne olacak? E, düşüş olacak arkadaşlar. <clears throat> E, yük direncindeki azalma devam edince arkadaşlar ne oluyor bu sefer? Uyartım akımı sıfıra düşüyor. E, uyartım akımı sıfıra düşerse generatör kısa devre edildiğinden dolayı arkadaşlar e, yük e, direnci sıfır olduğunda geçen akımda e, ne olacaktır? E, I M ne olacak? Sıfır olacak. I M sıfır olursa herhangi bir fi değeri üretilmez. Herhangi bir fi değeri üretilmez ise de bu sefer e, generatör e, remanans gerilimi kadar bir gerilim ancak üretebilir. Yani siz iki yüz voltluk bir gerilim üretirken bu generatör birden ne üretecek arkadaşlar? beş voltluk bir gerilim e, üretir.
Biz bunu arkadaşlar şönt generatörünün kısa devre durumundaki e, zarar görmeyeceğini anlıyoruz. E, sonuçta siz bunu kısa devre ediyorsunuz. E, kısa devre etmenize rağmen e, bir yandan iyi. Neden? Gen- generatörün uyartım sargısından akım akmıyor. Akım akmazsa ne olacak? Doğal olarak e, elektrik enerjisi üretilmeyecek. E, ve buna bağlı olarak da işte sanki motoru e, boşta çalıştırıyormuşsunuz gibi, fakat e, bir akım akışı yok. E, elektrik üretimi yok. E, ne olacak arkadaşlar? Sıfır akım akacak e, ve beş ile on volt arasında bir gerilim üretilecek. E, siz bunu çok kısa devre de etseniz e, bu jeneratör zarar görmez arkadaşlar. Bu da <clears throat> gener şönt generatörlerin avantajlarından biri. E, bu jeneratörler nerede kullanılıyor? İşte akülerin şarjlarında, e, küçük aydınlatma <clears throat> e, küçük aydınlatma tesislerinde, işte galvaniz kaplama tekniklerinde kullanılıyor. E, yüksek akımların <clears throat> e, talep olduğu, hani kısa devrede olsa zarar görmediği yerlerde e, bunlar kullanılıyor arkadaşlar. Gerilim yükle değişmesinin sakıncası olmayan yerlerde şönt generatörler kullanılıyor. Şimdi seri generatörlere bir de bakalım. E, adı üstünde arkadaşlar, bu jeneratör tiplerinde de yine N D V sargısı ile alan sargısı birbirine seri bağlı. E, doğal olarak arkadaşlar ne oluyor? Yük de birbirine seri bağlı olmuş oluyor. Yani burada bakın N D V sargımız, alan sargımız, yük hepsi birbirine seri bağlı olmuş oluyor. Şimdi şönt generatörle hatırlayacak olursak boşta çalışır iken e, sadece uyartım sargısını besliyordu ve e, boşta çalışır iken E sıfır, yani e, bu jeneratörden alabileceğiniz maksimum değerde bir gerilim indükleyebiliyordunuz ve o gerilimi ölçebiliyordunuz. Yani şunu söylemek istiyorum. Siz şönt generatörü boşta çalışırken yüksek gerilim her zaman o klemens uçlarında olur ve bu da tehlikeye sebebiyet verir. Fakat seri generatörlerde ise baktığınızda örneğin siz buraya yük bağlamayın. Yük bağlamanız iseniz ne olacak arkadaşlar? N D V'de üretilen e, akım buradan akamayacak. E, akım akmazsa burada manyetik alandan da e, buradaki manyetik e, şey e, uyartım sargısından da akım akmaz. Uyartım sargısından akım akmaz ise e, bu jeneratör ne olmayacaktır? Elektrik bir herhangi bir elektrik akımı üretmeyecektir arkadaşlar.
İşte bu yüzden dolayı ancak remanans gerilimi kadar bir gerilim ölçersiniz. Bu da herhangi bir tehlikeye sebebiyet vermez. Dediğim gibi her birinin kullanım yeri, kullanım amacı farklıdır. Şimdi bunu bir analiz edelim. Klemens bağlantısına baktığımızda generatörümüzün dinamo motor dediğimiz işte N D V kısmı, fırça ve kolektörlerimiz geldik. Ee, burada bir F H neyi var? Ee, Klemens bağlantımız var. Bakın burada E F oldu kutup sargıları. Ee, burada artık seri bağlıyoruz. Bu küçük sargılar ise arkadaşlar yardımcı sargılar. Kendi içinde zaten dikkat ederseniz seri bağlı. Az önce anlatmıştık bunu. Şimdi ne yapacağız? A ile E E'ye bağlayacağız biz e, generatörümüzü. E, çünkü veyahut da şu şekilde e, seri olması için yük bağladık. Generatörümüzün N D V'mizden geldi. Alan sargımızdan gelip devresini tamamladı. Elektrik devresine baktığımızda ise arkadaşlar bakın burada bir N D V'miz yine akım kaynağı olarak gösterilmiş. Bir R A N D V'mizin direnci var. Ee, N D V sargılarımız, fırça ve kolektörlerimiz A ve B uçları olarak dışarı gelmiş. Daha sonra arkadaşlar bakın burada bir ne var? R S dediğimiz alan sargımız var. Alan sargımızda yine ne bağlanmış arkadaşlar? İsminden de e, aldığı gibi seri bağlanmış. Ve şurada klemens uçları bırakılmış. E, burada bakın yük bağladığımız zaman ne olacak arkadaşlar? Burada üretilen e, generatörün N D V'sinde üretilen akım bakın seri olduğu için gelecek. Aynı zamanda I S'ye eşit olacak. Yani alan sargısının akımına eşit olacak. Aynı zamanda gelecek I Y'ye, yani yük akımı, load akımına da eşit olacak. Yani seri generatörde e, akan akım hem sargılardan hem N D V sargısından hem alan sargısından akan akımın hepsine birbirine nedir arkadaşlar? Eşit olacaktır. Yapı itibariyle çok basit bir yapıya sahiptir arkadaşlar. Şimdi N D V alan sargımızın <clears throat> yük sargımızın veya yük akımımızın bunların denklemlerini yazacak olur isek arkadaşlar. N D V alan sargısı ve yük akımı veyahut da e, uyartım akımı hepsi birbirine eşittir. Yani I armatür N D V akımı, I S alan sargımızın akımı, akımı, e, I Y de yükün akımıdır arkadaşlar. N D V'nin gerilimi, yani buradaki N D V sargıları tarafından üretilen asıl bizim zıt E M K'mız, E A armatür gerilimimiz. Bu armatür gerilimi arkadaşlar her zaman Büyük olacak. Neyden? Çünkü buradan çıkan gerilim bir kısmı buraya düşecek, bir kısmı buraya düşecek arkadaşlar. O yüzden nedir? Buradaki E A değerim her zaman büyüktür. Denklemde yazacak olursam şimdi e, Kirchhoff'un gerilimler kanunu aslında burada yazıyoruz. Özel bir şey yapmıyoruz. Örneğin ben ne diyorum? Hep yükün üzerine düşen gerilimi U diyorum. İşte ben U gerilimi buraya yazmış olsam, işte U gerilimi dedim. Ee, U gerilimi buraya dedim. İşte burada bir e, I S çarpı R S düşecek ve bir de burada N D V'de bir gerilim düşecek. I A çarpı R A. N D V'den e, üretilen gerilim dedim. E A her zaman büyüktü. E A eşittir U. Bakın buradaki U'yu topladım. Artı I A çarpı R A. Yani buradaki alan sargımızda e, indüklenen alan sargımızda düşen gerilimi, armatür akımının akımı, armatürün direnci artı bir de ne var arkadaşlar? I S R S, yani buradaki e, alan sargımızın üzerine düşen gerilimi eşit. Peki ben uç gerilim, yani ben burada baktığımda yükümü kaç volt ile besleyeceğim dediğimde o gerilimi yazmak istersem buradan U'yu çekiyorum. U'yu karşıya atarsam e, U eşittir E A, yani armatür akımın armatür gerilimi eksi I A çarpı R A, e, N D V direnci üzerine düşen gerilim eksi I S çarpı R S'de alan sargısı üzerine düşen gerilim. Buradaki e, I A I S eşitti. Ben I A ortak parantezinde yazmak istersem U eşittir E A eksi I A parantezinde R A artı R S. Yani buradaki sargıların üzerine düşen gerilimler neymiş demek ki arkadaşlar? Bu jeneratör tipinde fazlaymış. Şimdi e, bu haftalık seri jeneratörlerimizi burada e, bırakalım. Haftaya kaldığımız yerden devam edelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.